Uyku felci halk arasında karabasan da denilen bir rahatsızlıktır. Bunun belirtisi kişinin uykudan uyanıp vücudunu hareket ettirememesidir. Kişi uykunun ortasında uyanır, gözlerini açar, etrafını görebilir. Ancak vücudunda herhangi bir kasını hareket ettiremez. Kişiye rahatsızlık veren, ızdırap veren son derece stresli bir durumdur. Beraberinde bazı halüsinasyonlar falan da görülebilir. Yani kişi odanın içerisinde olmayan şeyler de görebilir, olmayan insanlar da görebilir. Kişiye rahatsızlık veren, sıkıntı veren bir durum olmasına karşın hani aslında çok tehlikeli bir durum değildir. Biraz beklenince kendiliğinden geçer. Daha çok narkolepsi hastalarında gördüğümüz bir durumdur. Yani gündüz kontrolsüz aşırı miktarda uyuyan hastalarımız var. Bu hastalarımız narkolepsi hastası. Bunlar gece uyku felcini de sıklıkla yaşar. Ama bunun yanında narkolepsi olmadan da arada aslında herkes uyku felci yaşayabilir. Özellikle stresli, çok yorgun dönemlerde uyku felci atağı yaşamak illaki önemli bir hastalığınız olduğunu göstermez. Eğer böyle çok nadiren yaşanılan bir durumsa ileri bir tedaviye gerek yok. Ancak sık sık uyku felci yaşıyorsanız mutlaka bir uyku bozuklukları uzmanıyla görüşmenizi öneririm.